Bu nizam, bu intizam kıyamete kadar sürecektir.
Uyuşturucuyla mücadele kapsamında Nevşehir'de önemli faaliyetlere imza atan Ülkü Ocakları bugün saat 12.45'te Necdet Ersan Parkı'nda gençlere seslendi.
Şol gökleri kaldıranın, şol gökleri kaldıranın, donatarak dolduranın, donatarak dolduranın.
Nevşehir Ülkü Ocakları şehrin kanayan yarası uyuşturucuya yönelik mücadelelerini sürdürüyor. Bu kapsamda damarlarındaki asil kanı kirletme sloganıyla Necdet Ersan Parkı içerisinde bir araya gelerek Ortaöğretim Birimi burada basın açıklaması yaptı.
Bugün tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de maalesef madde bağımlılığı ve uyuşturucu gençlerimizi hem manevi hem ruhsal hem de sosyal anlamda esir almakta. Bugün biz Nevşehir Ülkü Ocakları olarak madde bağımlılığıyla alakalı bugüne kadar konferanslar, sempozyumlar, resim sergileri, seminerler ve birçok faaliyete imza attık. Bugünden sonra da atmaya devam edeceğiz. Ama hatırlatmamız gereken ve kimsenin hatırından çıkarmaması gereken önemli bir konu, madde bağımlılığı ve uyuşturucunun en büyük destekçileri terör örgütleridir. Bugün PKK başta olmak üzere birçok terör örgütünün finansal kaynağı maalesef uyuşturucu ve madde bağımlılığıdır. Bugün madde bağımlılığı ve uyuşturucudan gelen kirli para maalesef askerimize, polisimize kurşun olarak geri dönmektedir. Türk devletinin, Türk milletinin, Türk gençliğinin yapması gereken devletimiz, okullarımız, ailelerimiz, bütün STK'larımız milli seferberlik ruhuyla madde bağımlılığı ve uyuşturucuyla alakalı çalışmalarını sürdürmektedir. Ve bundan sonra daha azimli, daha kararlı sürdürmesi gerekmektedir. Biz Nevşehir Ülkü Ocakları olarak şunun farkındayız. Küfür bugüne kadar boş durmadı. Bugünden sonra da boş durmayacaktır. Ama şunu herkes iyi bilsin ki küfür boş durmadıkça biz de her anlamda karşılarında olacağız. Küfür madde bağımlılığı ve uyuşturucunun yaşını ne kadar aşağı indirirse biz de faaliyetlerimizi o kadar aşağı indireceğiz. Bugün Nevşehir Ülkü Ocakları Ortaöğretim Birimi 500 bozkurtuyla Türk gençliğine sesleniyor. Ve diyor ki, ey Türk gençliği, damarlarındaki asil kanı kirletme.